Okul tatil oldu. Karneyi yarın alıyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Ama biz okumaya, yazmaya, hikayeler üretmeye başladık bugünden itibaren.
Evet.
Çok okuyacağız bu yaz. Evet, çok da yazacağız.
Çok okuyup çok yazacağız.
Evet. Şimdi bugünkü konumuz neydi? Siz benden ne istediniz?
Hayvan sevgisi.
Hayvan sevgisi. Hayvan sevgisi şiir.
Evet. Ay, şiir değil, makale gibi böyle.
Makale.
Evet, 3-4 yapalım mı?
Makale.
Evet.
Hadi hayvan sevgimiz başlıklı makalemizi.
Bir konuğumuz daha var. Aynur teyze konuğumuz.
Potato.
Evet, konuğumuzun ismi neydi?
Çınar.
Çınar.
Çınar. Aa, yeni bir hikayemiz geliyor bu arada. 9-15 yaşa hitap eden. Evet ve hikayenin kahramanları, karakterleri hep bizim çocuklarımız.
Evet biz.
Evet, bunların isimlerini verdim. Doğa, macera, hayvan sevgisi ve dostluk üzerine bir hikaye.
Ya.
Evet, Muhammed'den başlıyoruz şimdi.
Kedi, köpek, aslan ne fark eder hayvan bu güzel canlılar.
Sesli.
Sev, oyna, eğlen, gül, tatlı gül. Tatlı minik yavrular karışmayalım onlara. Sevin.
Muhammed'i alkışlıyoruz, alkışlıyoruz. Çok güzel olmuş. Bir de resmi Çınar, seni dinliyoruz diyeceğiz ama sen daha okuyamıyorsun.
Bebek.
Evet, hadi bakalım Elvan.
Eyvah. Hayvan sevgisi. Hayvanlar kedi, köpek, ayı, at, aslan, balık ve benzeri şeyler bizim sevimli hayvanlarımız.
Şöyle sesli.
Onlara su vermeliyiz, mama vermeliyiz, iyi davranmalıyız. Çünkü onlar bizim birer dostlarımızdır. Hayvanat bahçesi gibi yerleri gezmenizi tavsiye ederim. Çünkü hayvanları orada tanıyabiliriz. Hayvanlara kötü davrananları uyarmalıyız. Çünkü hayvanlara kötü davrananlar empati kullanamayabilirler. Hayvanların da bir canı vardır. Resmi.
Evet, Elvan'ı da alkışlıyoruz.
Ama Aynur teyze, resmi sizle Ronika.
Evet, harika. Evet, hele şimdi Ronika'da sıra. Ronika sesli biraz. Hadi.
Hayvanları herkes seviyor.
Evet.
Ama onlara yemek vermemiz gerekir ve <laughs>
Evet.
sevmemiz gerekir. Hayvanlar çok önemli ve tatlı. Ama başka
Aferin.
<laughs> Yavru eşek.
Ronika'ya da bir alkış.
yavru eşek.
Şimdi Abdurrahim'de. Güzel gözlü Abdurrahim. Hadi bakalım.
Her hayvan masumdur.
Evet.
Kötü insanlar bütün hayvanlara kötü davranıyor.
Kötü insanlar demeyelim de biz onu hayvanları sevmeyen insanlar diyelim. Tamam mı? Evet.
O yüzden kedi, köpek, kuş, civciv, tavuk, balık ve bütün
Kuşlar. Evet.
hayvanlar ölüyor. O yüzden hayvanlar az yaşar. Az yaşar.
Hayvan kompozisyon yarışmasının hepiniz birincisisiniz. Hepinizinki çok güzel, çok değerli.
Aynur teyze.
Ama seçemem arasından. O kadar güzel ki her kelimesi, her cümlesi çok değerli.
Kaç tane ödev var?
O zaman nasıl olacak?
Hepiniz birincisiniz. Hepinizi birinci ilan ettim. Tamam mı? Çok güzel.
Ve ben de onu çok seviyorum. Anlatıcı.